Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Rusya-Ukrayna savaşının başlamasıyla dünyadaki buğday arzında büyük bir daralma meydana geldi. Dünyada enflasyonun artmasının çeşitli sebepleri var. Bunlardan biri de ülkelerin aldıkları bazı ürünlerin korona kısıtlamalarından dolayı üretilememesiydi. Ayrıca savaşın da çıkmasıyla dünyada tabii büyük miktarda buğday arzında da problem yaşandı. Türkiye'de kendine yeten bir ülke olmasına rağmen buğday ithalatında da üçüncü sırada olan bir ülke. Türkiye kendi tüket-, tüketimini iç üretimiyle sağlamakta. Fakat ihracat için e, buğday ithalatı yapmakta. E, ancak tabii bu son dönemdeki problemlerle birlikte bu konuda sıkıntı yaşamaktayız. E, aşağı yukarı baktığımız zaman e, son otuz yıldır e, yirmi milyon ton olan yıllık üretimimiz de yeteri kadar bir artış olmamakta. Hatta buğday üretilen e, arazilerin azaldığını görmekteyiz. Ancak e, bu konuda e, verimliliğin artmasıyla, teknolojinin artmasıyla, tohum kalitesinin gelişmesi, sulama teknolojilerinin gelişmesiyle e, yirmi milyon ton civarındaki e, üretim gerçekleşmekte. E, iç üretimin azalmasının sebeplerinden biri de tabii enflasyondaki artıştan sonra üreticiler de çiftçiler de bundan olumsuz etkilendi. Ürün fiyatları artmasına rağmen üreticinin ihtiyacı olan fiyat artışı olmadığı için tabii daha farklı ürünlere yönelme oldu, mısır gibi. Dünyada da baktığımız zaman tabii Rusya en büyük ihracatçılardan biri. Ukrayna da bizim e, ithalat yaptığımız önemli bir ihracatçıydı. Fakat tabii bu, bu iki ülke savaş sebebiyle ihracat miktarlarında büyük bir daralma oldu. Hatta durma noktasına geldi bir süre sonra. Ee, bunun dışında dünyada tabii de birçok ülke bu konuda fiyat araştırmasına gitti ve ürün bulma yoluna gitti. Ürün talep edilen ülkelerden biri de Hindistan'dı. Ancak Hindistan'da da enflasyonun artışıyla birlikte buğday ihracatı durduruldu. Ülke içindeki durumumuza dönersek eğer, sulanan alanların artmasıyla birlikte bu konuda Konya Ovası e, ihtiyacımız olan miktarı karşılayabilir. İhracat ama-, amacıyla ithalat yapıyoruz demiştik. E, bu konuda makarna endüstrisi başı çekiyor. Aynı zamanda e, diğer önlemlerden biri yakın ülkelerde ve diğer Türk Cumhuriyetlerinde e, toprak kiralama olabilir diye düşünülüyor. E, bu konuda tabii ki e, belli süreçlerden bizim muaf tutulmamız lazım. Yani bu normal ithalat değil de sanki bir e, ülke toprağı gibi işlenip e, ürünlerin ülkeye getirilmesi halinde e, Bu plan başarıya ulaşabilecektir. Ee, içeride aynı zamanda uzmanların dediğine göre içeride kapasite artışı tabii çok kolay değil. Bu konuda gerekli çalışmaların yapılması gerekiyor. Dediğimiz gibi Türkiye'de bu konuda kendi, kendi iç tüketiminde bu konuda uzmanlar kritik noktada olduğumuzu söylüyorlar. Çünkü tabii ki son on yılda Türkiye'ye gelen yabancılarla birlikte Türkiye nüfusunda da bir artış oldu. Nüfusun artmasıyla birlikte iş talebinde artacağını söylemek mümkün. Ee, bu konuda tabii Türkiye eğer çözüm bulabilirse aynı zamanda dünya için de buğday arzı konusunda bir çözüm noktası olabilir. Türkiye'nin atacağı adımlar hem ülkemizi hem yakın çevre coğrafyamızı gıda güvenliği konusunda fayda sağlayabilir. Umarım önümüzdeki günlerde Türkiye'de bu konuda faydalı kararlar verebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.